Besiye hazır mısınız? Doğru rotadasınız. Türkiye'nin en iyisi, doğru noktadasınız. Hızlı kilo aldırır, güvenli sağlıklıdır. Unutma rota yem, her zaman yanındadır. Besinin kralı Cengiz Reis, kaliteli ve hesaplı izindeyiz. Arpa saman doğru zaman seninleyiz. Biz seninleyiz, biz seninleyiz. Köylerden toplardan la Türkiye'de dört bir yanı akbaş, simental, angus, limuzin, şarole var. Burada rota yem var, burada kalite var. Türkiye'nin en iyisi aradığın burada var. Besiye hazır mısınız? Doğru rotadasınız. Türkiye'nin en iyisi, doğru noktadasınız. Hızlı kilo aldırır, güvenli sağlıklıdır. Unutma rota yem, her zaman yanındadır. Besinin kralı Cengiz Reis, kaliteli ve hesaplı izindeyiz. Arpa saman doğru zaman seninleyiz. Biz seninleyiz, biz seninleyiz.
Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel bir besi videosuyla karşınızdayız. Bugün farklı bir besi videosu olacak. Kilis'teyim arkadaşlar. Dün Maraş'taydım. Oradan Nurdağ'ına geçtim. Oradan Kilis'e geçtim. Bugün de Afşin tarafına gideceğim. Yarın da Kayseri tarafına gideceğim. Yani yoğun bir şeyimiz var.
İnşallah.
Besici arkadaşlarımıza uğrayacağız. Hepsini yavaş yavaş gönüllerini almaya çalışacağız. Umarım önümüzdeki ayda Adana taraflarına gideriz. Adana taraflarını gezeriz. Bir de Balıkesir tarafına gideceğiz biliyorsun.
Allah razı getirsin. Evet.
Balıkesir'le İzmir'e. Onu da beraber bir çiftlikleri dolaşırız.
Aynen abi.
Çiftlikleri beraber bir şekilde gezeriz.
İnşallah.
Şimdi iki tane genç kardeşimiz var. Bunlar işletme kurdular. Besi hayvancılığı yapıyorlar. Kadir'le Mustafa'nın çiftliğindeyiz. Gayet de başarılılar. Ne söylersek bunu uyguluyorlar. Yani birebir uyguluyorlar. Çok güzel de randımanlar alıyorlar. Güzel besi yapıyorlar. Bir tarafta yerli hayvanları var. Yani yerli dediğimiz simentalleri var. Bir kısım simentalleri var. Siyah akbaşları ve holsteinleri var. Ve bir kısım da burada ithal hayvanları var. Şimdi bu ithal hayvanların şöyle bir mevzusu var arkadaşlar. Onu da kısaca anlatayım. Geçenlerde 45 günlük bir değişim diye bir video attım internete.
Evet.
Bunu TikTok'a attım, Facebook'a attım. Altına dünya kadar yorum yapıldı. Yani bizi sahtekarlıkla suçlayanlar mı dersiniz, yalancılıkla suçlayanlar mı dersiniz? Yani dünya kadar yorum geldi. Yani bu hayvanlar onlar değil, o ahır bu ahır değil, bu kadar bir değişim mümkün değil diye dünyanın yorumunu yaptılar. Yani resmen bizi linç ettiler. Şimdi ben Kadir'le Mustafa'nın yalancısıyım. <laughs> Sen kardeşim niye insanları yanıltıyorsun?
Abi
Yani bu hayvanlar onlar değilmiş.
Şimdi sen başka hayvan getirdin mi?
Abi ben başka hayvan getirmedim. Şimdi biz bu hayvanları gittik limandan aldık.
Evet. Aynen.
Şimdi limanda hayvan çıkınca zaten çoğunluk beyaz veya sarı.
Evet.
Şimdi bir pisliğin içinden çıkıyorlar adeta.
Evet. Bir de çok kötülerdi.
Aynen çok ya acayip derecede.
Tüyler falan çok felaket.
Zaten bunları getirdik. Videosunu ilk dıktığımızda çektik, grubumuzda paylaştık.
Gruba attın.
Aynen.
Ayın 21'inde atmışsın.
Ayın 21'inde attık ama biz rotaya şeyde başladık abi. Ağustos'un 15'inde başladık.
Yani aradan bir herhalde 20 gün falan geçti. Biz bu hayvanları o arada bir parazit yaptık, doğru mu?
Evet, aynen.
Otla, sapla, samanla bir geçiştirme dönemi yaptık.
Aynen, aynen o şekilde.
Çok kötüydü hayvanlar.
Yani şu haline baktığın zaman tabii ki öyle.
Evet. Şimdi Kadir, öncelikle kendini bir tanıt arkadaşlarımıza. Ne iş yaparsın, kimsin? Yani öncelikle bir kendini bir tanıt.
Tabii. Biz Kilis'te yaşıyoruz. İsmim Abdülkadir, soy ismim Gelebek. Esas inşaatta elektrikçiyiz. İnşaat tesisatında elektrik tesisatı yapıyoruz.
Evet.
Sonradan da işte babanın da şey olduğu için mesleği hayvancılığa da bir merak saldık.
Merak saldın.
Aynen. Şu anda hayvancılığımızı devam ettiriyoruz.
Ama gerçekten çok profesyonel yapmaya çalışıyorlar. Ahırları birazcık kısıtlı, yerleri birazcık kısıtlı ama ilerleyen zamanlarda ben inanıyorum ki mesela önümüzdeki sene veya bir sonraki sene Kadir'le Mustafa'nın belki de 500 başlık, 1000 başlık bir çiftliğini görebiliriz arkadaşlar.
Hedefimiz yüksek. İnşallah, inşallah.
Allah inşallah nasip eder, güzel paralar kazandırır.
İnşallah yardımlarınızla da.
Şimdi bu hayvanlar ayın 21'inde geldi.
Evet abi.
Bu hayvanları gruba attığında hayvanlarım geldi diye yazmışsın.
Evet, aynen.
Bizim WhatsApp grubumuza, Rota WhatsApp grubumuza.
Aynen.
Ben şöyle bir videoya bakmadım. Sadece videonun önündeki hani durdurmadan önceki bir ekran resmi gibi oluyor.
Evet, evet.
Ona baktım. Seni dedim ki herhalde bu doğudan yerli, işte ne bileyim ucuz hayvanları toplamış getirmiş.
Evet.
Yani ne kadar kötü hayvanlar dedim videoya baktığımda. Bu kadar kötü hayvan da toplanmaz ki dedim yani kendi kendime.
Evet.
Daha sonra insanlar bizim WhatsApp grubumuzdakiler işte hayırlı olsun, hayırlı olsun kardeşim, hayırlı olsun falan filan yazmaya başlamışlar.
Evet.
Herhalde Mustafa'ydı galiba yazan.
Evet.
Mustafa da İthallerimiz geldi yazmış.
Evet, aynen.
İthallerimiz geldi deyince ben şaşırdım. Ulan dedim nasıl bir ithal gelmiş? Yani ben ithal görmedim şimdi. Yani baktım ithal görmedim. Sonra videoyu açtım arkadaşlar. Bir alıcı gözüyle baktım şöyle bir. Hakikaten ithal yani bu hayvanlar. Yani ithal getirmişler. Dedim ki ya bu kadar kötü ithal gelemez. Yani bu kadar kötüsünü nereden bulmuşlar? Yani bu insana nasıl denk gelir? Nasıl gelir? Çok böyle enteresan bir şey oldu, olay oldu.
Evet.
Daha sonra da seni aradım. Hemen peşinden seni aradım. Bu hayvanlar dedim bak şöyle şöyle hasta olabilir.
Aynen.
Bunlar çabuk hastalığa yakalanabilir.
Evet, aynen.
Bunlara işte şu uygulamaları yapalım. Ciğer için işte dirençlerini yükseltmek için birkaç uygulama yaptık biliyorsun.
Evet. Evet, aynen.
Daha sonra parazitleri için bazı uygulamalar söyledim ve bunları birebir eksiksiz yaptım.
Evet. Aynen. Aynen.
Şimdi aradan 45 gün geçti.
Evet.
Hayvanlar rotaya başlayalı, rota yeme başlayalı.
Evet.
Ben bunu paylaştım.
Aynen.
Paylaştıktan sonra abi beni yalancılıkla suçlayanlar, işte o ahır bu değil, o hayvanlar bunlar kesinlikle değil.
Abi buradayız abi.
Aynen, kesinlikle değil diyen dünya kadar söyleyen adam oldu. Yani bizim de moralimizi bozuyorlar, bunları yazıyorlar. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim Kadir. Şimdi Allah razı olsun, biz buraya dün gece geldik.
Evet.
Gittik, güzel bir yeri var buranın. Neresiydi o? Kilis'te tepede.
Şeyh Mehmet Tepesi.
Şıh Mehmet Tepesi'nde güzel orada çayımızı kahvemizi içtik.
Evet.
Güzel tatlımızı yedik.
Evet. Afiyet olsun.
Allah razı olsun, güzel baktın bize.
Afiyet olsun abi.
Bizim sana yalan söyletme gibi bir şansımız var mı? Yani öyle bir şey niye söyleyebilirsin ki yani?
Abi şimdi siz hatta ben sizi bugün bile değil, normalde bugün bile değil, Perşembe günü bekliyordum.
Evet. Aynen, Perşembe günü dönüşte gelmeyi düşünüyorduk.
Dün evet, hatta biz buluşacaktık falan şöyle böyle derken unutuldu, kaldı. Dün akşam tekrar bir telefonla biz geliyoruz denildi. İşte şeyde buluştuk. Şeyh Mehmet'in orada şeyimizi falan içtik. Bugün çekim olacağını hatta bugün sabah söyledim.
Evet. Bir yapalım dedim.
Hatta ben sana dedim ki yani abi aynen yani şey yapmayalım nazarda mı olur falan gibisinden de söyledik.
Sen ben konuşamam falan filan dedim. Evet. Yok, sakınan göze çöp batar bak, ben sana söyleyeyim. Malını sakınmayacaksın abi. Herkes görsün ki bu başarıyı şöyle gençlere örnek olmanız lazım.
İnşallah.
Şimdi biz gençlere örnek olmazsak bu işi kim sürdürecek, kim yapacak? Eskiler zaten yavaş yavaş bırakıyor. Para kazanamadıkları için, yanlış yöntemlerle hayvan besledikleri için, yeniliklere açık olmadığı için onlar zaten bırakıyorlar.
Evet. Evet. Evet.
Bırakmış baban.
Aynen.
Aynen. Şimdi amcam bırakmış, peşine sen gelmişsin. Demişsin ki ya ben bunu daha profesyonel bir şekilde yaparım.
Aynen.
Araştırıyorsun da.
Evet, araştırıyoruz.
Günde mesela en az 6-7 defa beni arıyorsun soru sormak için.
<laughs> Öyle.
Doğru mu?
Ya abi şimdi sormadan olmuyor.
Aynen. Peki herhangi bir ücret istedin mi senden bu sorular için? Bu yapmış olduğumuz danışmanlıklar bilmem.
Yok hatta akşam şunun da konuşması geçti. İşte danışmanlık falan.
Evet.
Abi dedim bizden dedim almıyorsun yani. Peki bizimki nasıl olur diye sordum.
Evet.
Sizleri almıyoruz dedi. Yani biz kesinlikle bir kuruş biz yemin haricinde bir hiçbir ödememiz yok.
Almıyoruz. Aynen. Aynen. Yani bana istediğin saat ulaşabiliyorsun değil mi?
Abi gece 12'de konuştuğumu biliyorum.
Aynen. İstediğin saat ulaşabiliyorsun.
Evet.
Hayvanlarda bir sıkıntı varsa, herhangi bir problem varsa bunları yerinde de gelip görüyoruz.
WhatsApp konuşmalarımız da.
Mesela. Aynen. Mesela şimdi aşağıdaki hayvanlarında bir problem var.
Evet, mantar.
Yerli simental, ondan sonra siyah akbaş, Holstein'lerinde bir problem var. Mantar var hayvanlarda.
Evet.
Bu mantar da aylık en az 15 kilo, 20 kilo senin kaybın. Yani orada 50 hayvan varsa aşağı yukarı
Ya zaten şimdi onu da tespit ettiniz. Normalde biz bu hiçbir zaman mantara kafa yormazdık.
aynen
İşte az önce yanında veteriner hemen atar atmaz siparişini çıktık.
15 kilo zararım var aylık canlı ağırlık olarak hayvan başına.
İşte bir günü daha üstü atmamak lazım.
Aynen. Hemen onlara mantar aşısını yapacağız. Geldik gördük. Yemlemesini gördük. Çok güzel bir yemleme yapıyorsun.
TMR yemi kullanıyorsun sen.
Sağ olasın abi. Aynen temere.
<coughs> Elindeki malzemeleri de söyle. Mesela bu hayvanlarımıza ne yediriyoruz? Bu hayvanlarımıza neyle başladık?
Abi şimdi
Şu an ne yediriyoruz mesela?
bunlar ilk geldiğinde biz az bir samanla başladık. 2 kilo yoncayla devam ettik. Ondan sonra ilk başlangıç geçiş döneminde 600 gram 500 gram rotayla 800 grama kadar rota dayadık.
Günlük.
Günlük, evet anlattığım günlük.
Aynen. Bunlar günlük arkadaşlar.
750 gram arpayla, 1,5 kilo mısırla, tabii bunu geçiş dönemine yayarak geçtik.
Evet.
Ondan sonra o 45 günlük dönemden sonra yoncamızı kestik şu an. Yoncamız da azaldı elimizde.
Evet.
Şu an 1,5 kilo ot veriyoruz. 750 çayır otu.
Çayır otu veriyoruz. Güzel bir çayır otu var.
Evet.
Nereden getirmiştin o çayır otunu?
Iğdır'dan getirdik.
Iğdır. Çok güzel bir çayır otu getirmişsin.
Aynen.
Börek gibi.
750 gram saman veriyoruz şu an. 1,5 kilo şey yiyorlar şu an. Arpa, mısır flek yiyorlar 1,5 kilo. 1 kilo da şu an rotayla pamuk tohumu küspesi.
Pamuk küspen de güzel değil, iyi değil. Protein olarak iyi değil arkadaşlar.
Evet, onda sıkıntı yaşıyoruz.
Aynen. Herhalde 16, 17, 16 protein galiba.
Ya 18 protein diye alıyoruz ama Arif abi ölçtürmüş aynı şeyi.
Aynen. Ya
Şu an herhalde bir 13-14 geliyormuş.
ondan bile daha düşük gelebiliyor. Bazen 6-7 protein bile gelebiliyor. 20'nin üzerinde kullanmak lazım bunları. Yani 22, 24, 26, 28 protein, 32, 34 proteinleri kullanırsanız mesela protein hesabı yapmayı biliyorsun sen.
Evet, aynen.
Şimdi şöyle bir malzeme sunuyorlar arkadaşlar size. Atıyorum kilosu 4 lira, bir malzeme var kilosu 6 lira.
Evet.
Şimdi diyor ki adam ikisi de zaten ATK bunun veya pamuk tohumu küspesi.
Evet. Evet.
Niye ben 6 liralığı alayım kardeşim? 4 liralıktan alırım.
Aynen.
Ama bunun proteinine baktığınız zaman biri 14 protein, biri atıyorum 28 protein. Arada iki katı fark var.
Evet.
Protein olarak hesapladığınızda 22 protein olan, yani diğerin, evet kilosu 6 lira olan diğerinden daha ucuza geliyor.
Daha ucuza geliyor bize.
Birini besi hayvancılığında işte rasyonlarda atıyorum 2,5-3 kilo kullanman gerekiyor. Bir tanesini 750 gram, 800 gram kullanıyorsun.
Evet. Aynen. Evet.
Yani bunun protein hesabını yaparak bu kaba yemleri alıp rasyonlarınızı buna göre düzenlerseniz daha güzel kilolar aldırabilirsiniz. Şu an hayvanların gidişatı iyi.
Evet, çok şükür.
Ben bu hayvanları şimdi yeni çıplak gözle gördüğümde arkadaşlar gibi şimdi hepsi şaşıracaklar. Çünkü <laughs> bu hayvanların bir önceki videosunu da izliyorsunuz arkadaşlar şu an. Ekrana onu da koyalım. İlk geldiğinde yani 21'inde bu hayvanların geldiği videoyu da izleyin. Şu anki hallerini de izleyin. Bunlar şu an boya gitmeye başlamışlar.
Evet abi.
Benim daha önceki videolarda insanı biraz yanıltabiliyor.
Evet.
Videolarda gördüğümde bu hayvanların çok fazla boylanmayacağını, daha çabuk ete dolacağını zannediyordum ama bunlar boya da gidecek, güzel ete de gidecek, güzel karkas da verecek.
İnşallah. İnşallah.
Şimdi bizim buradaki hedefimiz, onu da söyleyelim, Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı'ndan önce iki parti mal çıkartmak istiyoruz.
Evet. Evet. İnşallah.
Aynen.
İnşallah.
Bir dahakine de eğer tekrar ithal gelirse, Herhalde yazıldınız.
Yazıldık, yazıldık.
Deprem bölgesindekilere
Deprem bölgesinde şu an ekstra bir talep, evet.
bir öncelik yaptılar galiba. Evet. Bu arada arkadaşlar 2-3 günden beri deprem bölgesindeyiz. Buranın da yaraları sarılmaya başlanmış. İnsanlar çalışmaya başlamışlar. Tekrar evlerini, yurtlarını, her şeyini tekrar yapmaya başlamışlar. Ölenlere Allah'tan rahmet dileyelim tekrar.
Allah rahmet eylesin.
İnşallah bu yaralılar falan da varsa hala iyileşmeyen onlara da Rabbim şifasını versin.
Şifalar Amin.
Çok büyük bir badire atlatmışlar.
Aynen.
Allah kimsenin başına vermesin. Gerçekten çok büyük bir badire atlatmışlar. Onu da buradan söyleyelim. Güzel, iyi gidiyorsun.
Sağ olun abi. Evet. İnşallah.
Ben beğendim.
Yani sayenizde.
Aynen. Senin de sayende.
Sağ olun.
Bu tek taraflı olmaz. Bu bir ekip işi.
Ya ama işte yönlendirmek.
Biz aynen biz şöyle söyleyeyim. Gerçekten biz bir aileyiz farkındaysan.
Evet abi. Aynen öyle.
Yani bizim bir grubumuz var. WhatsApp grubumuz var. Bu grupta insanlar herkes birbirini tanıyor.
Evet, yardım ediyor.
Yardım ediyor.
Bilgi alışverişi.
Evet. Mesela bir tanesinin hayvanında bir problem oluyor. Neredeyse hani dediklerimizi yapmasa bir saat sonra ölecek o hayvan.
Evet.
Hemen şunları şunları yap diyoruz. Hemen o hayvanı düzeltiyoruz. Ne bileyim işte farklı problemler oluyor. Rasyonlarını görüyoruz. Rasyonunda bir yanlış görüyoruz attığı videoda veya resimlerde. Hemen onu düzelttirebiliyoruz. Birbirleriyle fikir alışverişi oluyor.
Evet.
Kendi aralarında ticaret yapıyorlar.
Aynen.
Hayvan alışverişi, ot, sap, saman alışverişi oluyor.
Evet.
Bunlar çok güzel şeyler.
Aynen.
Şimdi biz bütün müşterilerimizi bir grubun içine topluyoruz ki şeffaf bir ticaret yapalım.
Evet.
Yani yalansız, yanlışsız insanları doğru bir şekilde yönlendirelim istiyorum. Yani ben çok yem satmanın peşinde değilim. Zaten çok satıyoruz.
Evet.
Yani yetiştiremiyoruz da. Yani şu an biz rota yemi yetiştiremiyoruz da. Hatta yeni bayilikler de veremiyoruz. Çünkü sizi ihmal ederiz diye veremiyoruz. Yani eski müşterilerimize yem yetiştiremeyiz diye şu anda onu da mesela yapamıyoruz. İnşallah ilerleyen zamanlarda biraz daha böyle büyütüp daha farklı şeyler yapacağız.
İnşallah.
Daha güzel işlere imza atmaya çalışacağız.
İnşallah.
Şimdi arkadaşlar diyor ki abi sizin rakipleri, bizim rakibimiz yok. Bizim sadece taklitçilerimiz var arkadaşlar. Sadece bizi taklit edebilirler. Bizim rakibimiz yok. Biz kendi halimizde besiden para kazanan, güzel paralar kazanan bir aileyiz. Rota ailesiyiz. Senin arkadaşlara son olarak söylemek istediğim şeyler var mı?
Vallahi abi son olarak
Bizle alakalı hani mesela kafanda bir soru işareti. Şimdi geldik, tanıştık.
abi evet. Sağ olun.
Allah nasip ederse sürekli geliriz.
İnşallah, inşallah.
Aynen.
Biz de geleceğiz.
Aynen. Sen de gel.
İnşallah abi.
Seni de bekleriz.
Abi bizim sizden şu ana kadar çalışmaya başladığımızdan bu yana çok şükür hiçbir sıkıntı yaşamadık. Yani konuştuklarımızı da görüyoruz, gördüğümüz gibi alıyoruz. Rabbim yani bilmiyorum, şu an biz hiçbir sıkıntısını görmedik sizin.
Rabbim de inşallah göstermez.
İnşallah, inşallah abi.
Evet. Buradan ben şimdi Afşin'e geçeceğim.
İnşallah.
Afşin'de bir iki işletme. Çoğu işletmelerde video çekemiyorum arkadaşlar. Kadir birazcık rahatsızdı. Hatta sabahleyin ikisi de Kadir.
Evet.
Benim oğlumu Kadir abisi aldı, şeye götürdü. Hastaneye götürdü. Orada bir serum yaptılar. O yüzden birkaç işletmede videolar çekeceğim. Size Gelen ithallerin gelişiminin nasıl olduğunu göstereceğim. Yani kısa sürede hani böyle 2 ayda, 3 ayda nasıl gelişmişler, bu hayvanlara neler vermişiz, ne olmuş bunu göstermeye çalışacağım. Bu videoyu da bu şekilde tamamlamaya çalışacağım. Mesela grupta 3 ay önce getirilen ithaller var, görmüşsündür.
Evet.
Aynen, neredeyse kesime çıkmış.
Yani geçen hafta hatta ben merakımdan şeye gittim.
Evet.
Arif abinin yanına Afşin'e şeye gittim.
Oraya da gideceğiz biz bugün.
Evet, ziyarete gittim.
Evet.
Yani bizzat gözümle gördüm.
Şükrü Başkan'ın oraya gittin. Aynen.
Evet, eski belediye başkanıymış.
Şükrü Başkan, eski belediye başkanı Şükrü Başkan'ın oraya gittin.
Evet, o yani gördüm maşallah.
Oğlu da veteriner hekim kendisi zaten.
Öyleymiş, evet aynen. Yani evet, yani hatta o makinalarını gördüm ben kendilerinin, arpa makinalarını.
Hayvanlar zaten yeni geldi. Görmüşsündür herhalde. Evet.
Kendisiyle, başkanla da konuştuk. O arpa ezme makinasıyla onlar nasıl öyle olmuş?
Evet.
Bir tuhaf mı? Hatta ben yeni makine aldım dedim. Yani onun için, bu şey için. O makinayla bu hayvanlar öyle olmuşsa inşallah.
Aynen. Tekrar açarlar mı açmazlar mı ithali bilmiyoruz ama şu an mesela iç piyasada dana fiyatları birazcık yüksek. Yüksek olmasına rağmen bu fiyatlarla biz gene para kazanıyoruz arkadaşlar. Güzel paralar kazanıyoruz.
İnşallah.
Bizim rasyon maliyetlerimiz biraz daha düşük diğer şeylere göre. Hızlı kilo aldırıyoruz biz. Daha erken besiden çıkartıyoruz. Yani bizim en büyük güzelliğimiz besi süremizin öne alınması.
Evet.
Yani daha erken. Biz kestirdikten sonra diğer yan tarafındaki komşun en az senden 3 ay 4 ay sonra kestirecek.
Evet.
Aynı anda giren mallarınızı sen ondan en az 3 ay daha önce kestireceksin. Bu işçiliğe, yem maliyetine, her şeye yansıyor.
İnşallah. Yani tekrar yenisini almaya
Tekrar yenisini alacağın zamanki aradaki o zamanı, fiyat farkına, mesela o zaman danayı 50 liraya koyacaksın.
zaman. Evet.
Diğeri kestirdiğinde tekrar dana alacağı zaman 60 liraya koyacak.
Evet. Aynen.
Yani hayvan başına bir 8-10 lira o adamın mutlaka bir şeyi olacak.
Evet.
Eksisi olacak yani. Bunlar güzel şeyler.
İnşallah.
İnşallah daha da güzel olur. Bizi de ağırladığın için çok teşekkür ederiz.
İnşallah abi. Biz teşekkür ederiz siz geldiğiniz için.
Aynen. Şimdi diğer işletmeye geçelim. Bakalım o işletmede durumlar nasıl? Hep beraber onu görelim.
Besiye hazır mısınız? Doğru rotadasınız. Türkiye'nin en iyisi, doğru noktadasınız. Hızlı kilo aldırır, güvenli sağlıklıdır. Unutma rota yem, her zaman yanındadır.